Maşallah.
Bu tabii bu gerçeği bilmek insan için çok büyük bir konfor. Her şeyi Allah'ın yarattığını, kusursuz mükemmellikte, her şeyin hayırla, hikmetle, arkasında gizli sırlarla mutlaka inananların hayrına, bir güzelliğe ulaşmak için yaratıldığını bilmek insan için çok büyük bir konfor, müthiş bir tevekkül vesilesi. Olayları bu gözle bakan bir insan, senin anlattığın gibi her şeyin bir dış gözüken şekli oluyor. Bir de batınında bir altında gizli olan şeyler oluyor. İşte bu teslimiyetle bakan insan dışarıdan gözüken şekli olayların nasıl olursa olsun, olumlu da gözükse, olumsuz da gözükse bu gerçeği bilmenin konforuyla müthiş güzel bir ahlak gösterebiliyor. Mesela insan hayatı içerisinde ani durumlarla karşılaşabiliyor, zorluklarla, sıkıntılarla karşılaşabiliyor. Bunlarda bu gerçeği bilen insanlar her zaman yine çok itidalli, güzel ahlaklı, Allah'ın beğeneceği incelikleri, güzel ahlak gösterebiliyorlar. Bir örnek vermek istiyorum. Bazen ölüm döşeğinde olan bir insan olur. Bu derinlikle bakan insanlar orada Allah'ın gücünü, kudretini, ahireti, dünya hayatındaki imtihanı, dünya hayatının geçiciliğini, o kişiye baktıklarında onun ölmek üzere olduğunu gördüklerinde bunları düşünüp imanlarının artıracağı batini bir gözle bakarlar. Ama zahiri gözle bakan insanlar hemen orada teknik detayların hesabını yaparlar. Böyle bir şeye de şahit olmuştum gerçekten. Hemen aralarında bir kişi vefat ettiğinde ardından hemen bir iş bölümüne başlıyorlar.
Evet.
Sen morga git, sen cenaze işlemlerini ayarla, sen kıyafetlerini şöyle yap, sen hastanenin parasını öde, sen çıkışı yap, sen eve git yemekleri hazırla, davet et. Yani bu o kadar zahiri bir bakış açısı ki işte batini gözle bakamayan insanlar böyle olaylarda hemen olayın dış yüzeyindeki, tabii ki bunlar yapılacak ama orada bizim alacağımız çok önemli dersler var, çok önemli güzellikler var. Allah bir insanın canını aldığı zaman o insanın biz artık ahirette bunun karşılığını alacağı bir sorguya çekileceğini, sonsuz hayatına geçtiğini biliyoruz. Bu yaşayan insanlar için çok önemli bir hatırlatmadır. Çok şuur açıcı bir olaydır. Bu böyle o şuur açıcı kısmından bir anda çekilip konunun sadece teknik detaylarına boğulabilecek gibi bir durum değildir. İşte zahiri gözle bakan insanlar dünyaya, olaylara her şeyi bu şekilde değerlendirirler. Bu yüzden de hiçbir şeyden istifade edemezler. Senin söylediğin gibi Allah'ın her şeyi kusursuz bir şekilde yarattığını ve her şeyi hikmetle, hayırla yarattığını bilen insan her yaşadığı olayda bir adım daha ilerler, bir adım daha derinleşir, bir adım daha bir güzellik yakalar. Bu çok önemli. Müslümanın da çok önemli bir özelliği.
Bir de